Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için armut kakı ve elma kakı yapıyorum. Yani elmanın kurusu ve armudun kurusuna kak deniyor bizim orada. Gölcük'te rahmetli anneannem çok yapardı. Kışın hoşafını yapardık. Ve çok güzel oluyor. Biz hoşafını yapmadan şu an yiyebiliyoruz da çok güzel oluyor. Kahvenin ve çayın yanında ikram edebiliyoruz misafirlerimize. Gerekirse de hoşafını yapıyoruz üzüm koyup. Kışın öyle yapıp kullanabiliyoruz. Sizler de deneyin, çok faydalı. İnanın bağırsaklarımız için çok çok faydalı. Muhakkak sizler de deneyin. Tam bu mevsimde daha hala maalesef yağmurlar yağmadı. Güneşimiz hala yüzünü gösteriyor çok şükür. Yani balkonda güneşi gördükten sonra çok hala kuruyabiliyor. Ben terasta kuruttum. Öncelikle armudum ve elmalarımı yıkadım. Onları dilimlere ayırıp küçük böldüklerimi hoşaf olarak yapacağım. Dilimlere yaptığımı da öyle yemek için, yani bir çerez olarak yemek için. Cips yerine çocuklarım, benim oğlum çok seviyor ve komşumun kızları da çok seviyor. Onları ikramda bulunmak için yapıyorum. Güzel oluyor. Geçen gün mesela kahvaltıda koydum ve çok değişik geldi ceviz yanında, ceviz eşliğinde. Yemek çok güzel oluyor yani. Muhakkak tavsiye ederim. Faydalı. Her şeyin kurusu daha güzel. Evet, güneşi seriyorum. Yıkadım. Kuruttuğum için ben tülbent örttüm. Tülbentle de çok hala kuruyor. Güzel kuruyor. Evet, ben biraz fazla kalın kestiklerim biraz daha kuruması gerektiği için ben bunu biraz daha erken kuruttuğum için çok çabuk kurudular. 2 günde kurudu. Kuruyanlarını seçtim. Biraz daha kalması gerekenleri bıraktım. Evet, elmaları dilim olarak koydum. Onları da öyle kuruttum. Herhangi elma olabilir, hiç fark etmez. Siz hangi elmada yapmak isterseniz. Armutları da yuvarlak olarak kestim, şekil vermiş oldum. Evet, bir yandan da üzümlerim kuruyor. Evet, bunlar kurumuş. Kuruyanları kaldıralım diye toparlıyorum artık. Ben kabuklarıyla yaptım. Kabuğunu soymak istemedim. Büyük bir vitamini kabuğunda zaten. O yüzden kabuklarıyla birlikte yaptım. Soyunca da güzel oluyor. Siz hangisini tercih edersiniz öyle kurutabilirsiniz. Bir fikir amaçlı sizlere sunmak istedim. Serin, karanlık yerde saklayabilirsiniz. Buzdolabı koymanız gerekmiyor.